Merhabalar. Bugün sizlere Dayzip kameralarımıza yeni eklenen timelapse özelliği hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu özellik analizli kameralarımızda sabit ve motorize olarak mevcuttur. Sabit kameramızın kasası bu şekilde, motorizeninki ise bu şekildedir. Şimdi bir müşterimiz bu ürünü aldı ve şu anda kullanıyor. Canlı olarak kullanıldığı yerde testini yapalım. Şu anda müşterimiz gördüğünüz gibi inşaat alanına beş megapiksel motorize kameramızı kurdu. Kameramızın ayarlarının nasıl yapıldığına bakalım. Uzak ayar bölümüne giriyorum. İlk başta kameramıza S D kart takmamız lazım. altmış dört gigabaytlık bir S D kart taktık. Anlık bölümünden ise belirlediğimiz süre aralığında belirlediğimiz çözünürlükte resim çekmemizi sağlıyor. Biz buradan resim çözünürlüğünü belirtebiliriz. bir megapiksel, iki megapiksel, üç megapiksel, dört veya beş megapiksel olarak resim görüntüsü çektirebiliriz. Şu anda dört megapiksel olarak on dakikada bir resim çek olarak ayarlanmış durumda. Kameramız yaklaşık iki haftadır çalışıyor. Kayıt izleme bölümünden çektiği resimleri inceleyelim. Resim bölümüne giriyorum. Burada gördüğünüz gibi kamera resimleri çekmiş ve S D karta kaydetmiş. Biz örnek olarak basit olsun diye saat üç ile altı arasındaki resimlere bakalım. Mesela pazartesi günü üç ile altı arasındaki kayıtları aratıyorum. Gördüğünüz gibi her on dakikada bir resim çekmiş. Saat gece üçteki görüntüye bir bakalım. Kameramız Starlight olduğu için gece bile size renkli görüntü verecektir. Bu saat üçteki görüntümüz. Bir de gündüz görüntümüze bakalım. Bu gördüğünüz ise beş kırk beşte kırk altıda çekilmiş bir gündüz resmidir. Burada gördüğünüz gibi kamera resimleri S D karta kaydetti. Siz bu resimleri daha sonra bilgisayar ortamına indirip video oluşturabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.